Bu sorumuzda öncelikle kök ifadelerimizi en sade haline bir indirelim. Nasıl yapıyorduk? 27'yi çarpanlarına ayırıyoruz. 3'e böldük 9, 3'e böldük 3, 3'e böldük 1. Formülümüz neydi? 2 tane siliyorduk, bir tane yazıyorduk. Kalanımız kök içerisindeydi. Bir de 12'yi açalım. 12, 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. 2 tane sil, bir tane yaz olayıyla 2 kök 3'ümüzü de buradan bulduk. Bu ikisiyle bir işlemimizi yapalım. Yerlerine yazalım. 3 kök 3 artı 2 kök 3 eksi 6 bölü kök 3. Arkadaşlar, köklerimizin içerisi aynı olduğundan dolayı ben bunları toplama işlemi yapabiliyorum. 3 artı 2 5 kök 3. Gelelim buna. Paydamız hiçbir zaman kök 3 olarak kalmaz. Yani köklü bir ifadeyle biz paydamızı asla gösteremiyoruz. O yüzden ben bunu eşleni kök 3 ile çarpıyorum. Bunu ben burada gösterelim. Kök 3. Kök 3 ile genişlettiğim zaman 6 kök 3 bölü 3. Sadeleştirme ile burası 2 kök 3 olarak kaldı. Bulduklarımı yerine bir yazalım. Ben bu ikisinin 5 kök 3 olduğunu buldum. Eksi 6 bölü kök 3'ün de 2 kök 3 olduğunu buldum. Toplama ve çıkartmada dikkat etmem gereken şeyler kök içerisinin aynı olmasıydı. 5 eksi 2 3. Kök 3'ümü de getirip buraya yapıştırıyorum. Cevabım 3 kök 3'tür.